Paranızın sırlarını çözmeye ve finansal geleceğinize yön vermeye hazır mısınız? Gelin bugün hepimizin cüzdanını doğrudan ilgilendiren bir konuya, 2025 vergi sistemine ve pasif gelirin dünyasına derin bir dalış yapalım. Hadi hepimizin aklındaki o malum soruyla başlayalım. Yılın ortası bir gelir maaş bordrosuna bir bakarsınız, sanki para erimiş gitmiş. Yahu neden böyle oluyor? İşte bu can sıkıcı durumun sırrını bugün hep beraber çözeceğiz. Evet, ilk durağımız şu meşhur küçülen maaş gizemi. Bu oldukça yaygın finansal bulmacanın içine gireceğiz ve bakalım altından ne çıkacak. Pekala, hadi başlayalım. Şimdi ilk ve en önemli şey, rahat bir nefes alın. Bordronuzda bir hata falan yok. Maaşınızdaki bu düşüş tamamen sistemin kendisinden kaynaklanıyor. Yani Türkiye'nin gelir vergisi sistemi böyle işliyor. Nasıl olduğunu anlayınca inanın her şey yerine oturacak. Madem sistem bu dedik, o zaman gelin şu oyunun kurallarını bir öğrenelim. Nedir bu işin arkasındaki mekanizma? İşte karşınızda Türkiye'nin 2025 yılı gelir vergisi dilimleri. Şimdi bu konuyu anlamak için kilit bir kelime var. Aklınıza kazımanız gereken bir kavram. Kümülatif matrah. Ne demek bu? Çok basit. Yılın başından beri kazandığınız brüt maaşların toplamı demek. Her ay bu toplam artıyor ve işte bu toplam sizin hangi vergi dilimine gireceğinizi, yani ne kadar vergi ödeyeceğinizi belirliyor. Gözünüzde şöyle canlandırın. Önünüzde farklı büyüklükte kovalar var. Yılın başında en küçük kovayı doldurmaya başlıyorsunuz. Bunun vergi oranı en düşük. Ama o kova dolduğu anda geliriniz bir sonraki daha büyük ve vergi oranı daha yüksek olan kovaya akmaya başlıyor. İşte o meşhur maaş düşüşü tam olarak bu noktada başlıyor. Ve işte o gizemi aydınlatan tablo. Karşınızda 2025'in gelir vergisi dilimleri. Bakın şimdi işin ilginçleştiği yer burası. Oranların nasıl zıpladığına bir bakın. Yıla %15 ile yani en rahat dilimle başlıyorsunuz. Ama o kümülatif matrah dediğimiz toplam geliriniz 158 bin lirayı aştığı an bum! O eşiği geçen her bir kurşunuz artık %20'den vergilendiriliyor. Ve bu tırmanış görüyorsunuz %40'a kadar gidiyor.
Neyse ki güzel bir haberim var. Bu sistemin bir reset düğmesi var. Her yıl 1 Ocak'ta o sayaç sıfırlanıyor. Herkes en başa dönüyor, kovalar boşalıyor ve oyuna yeniden en düşük vergi dilimi olan %15 ile başlıyorsunuz. İşte bu yüzden Ocak, Şubat maaşları hepimize daha bir tatlı gelir, değil mi?
Peki tamam, sistem bu ama biz bu döngüye mahkum muyuz? Her sene aynı filmi izlemek zorunda mıyız? Tabii ki hayır. İşte şimdi konuyu çok daha heyecan verici bir yere taşıyoruz. Pasif gelir. Yani finansal özgürlüğe giden o meşhur yola bir göz atalım. Peki nedir bu sihirli kelime pasif gelir? Aslında tanımı çok basit. Başta biraz emek, zaman ya da para yatırıyorsunuz ama sonra kurduğunuz o sistem size siz uyurken bile minimum çabayla para kazandırmaya devam ediyor. Olay bu.
İşte bu tablo aradaki dağlar kadar farkı gözler önüne seriyor. Bakın, aktif gelir yani maaşımız bildiğiniz hamster tekerleği. Koştuğunuz sürece para var, durduğunuz an para da duruyor.
Zamanınızı doğrudan parayla satıyorsunuz. Ama pasif gelir, o bambaşka bir dünya. O bir tohum ekip, onun yavaş yavaş bir meyve ağacına dönüşmesini izlemek gibi emek başta. Sonrasında ise zamanınızla para kazanma arasındaki o zorunlu bağ kopuyor. İşte potansiyel tam da burada yatıyor.
Şu söze bir bakın, durumu ne kadar net özetliyor. Pasif gelir, finansal özgürlüğün anahtarıdır. Bu, artık zamanınızı parayla takas etmediğiniz anlamına gelir. Hedef bu işte. Olay bu kadar basit ve bir o kadar da güçlü. Paranızın sizin yerinize çalışmasını sağlamak.
Tamam, fikir harika da nereden başlayacağız? İşte şimdi işin en keyifli kısmına geldik. Gelin en bilinen, en popüler pasif gelir stratejilerine şöyle bir bakalım. Sizin için küçük bir oyun kitabı hazırladık.
Mesela en klasiği gayrimenkul. Bir ev alırsınız, kiraya verirsiniz, düzenli bir geliriniz olur. Ya da diyelim ki borsayla ilgilisiniz, büyük, sağlam şirketlerin hisselerini alıp onların kar paylarından, yani temettülerinden pay alabilirsiniz. Daha yaratıcı bir şeyler mi arıyorsunuz? Harika. Bildiğiniz bir konuda bir e-kitap yazın ya da bir online kurs hazırlayın. Bir kere yaparsınız ama sonsuza dek satabilirsiniz. Gördüğünüz gibi herkese göre bir yol var aslında.
Yalnız durun bir dakika. Tam o pasif gelir hayallerine dalmışken sizi biraz gerçek dünyaya döndürmem gerekiyor. Unutmamamız gereken çok önemli birisi var. Vergi dairesi. Evet, geldik en can alıcı noktaya. Bu işin bir de vergi boyutu var.
Şunu en baştan netleştirelim. Pasif gelir, vergiden muaf sihirli bir değnek falan değil. Hangi yolla kazanırsanız kazanın, ister kiradan, ister temettüden, ister e-kitaptan. Kazandığınız her gelirin bir vergisi var ve her birinin de kendine göre kuralları var. Bu oyunun en temel kuralı, bunu aklınızdan çıkarmayın.
Hatta bu durumun ne kadar dinamik ve gerçek olduğunu gösteren sıcağı sıcağına bir örnek vereyim. Biliyorsunuz temettülerden, yani şirketlerin kar paylarından bir vergi kesilir, stopaj denir buna. İşte o oran 2024'ün sonunda bir anda değişti ve %15 oldu.
Bakın ne kadar ani bir değişiklik. 22 Aralık 2024'ten bir gün önce bu oran %10'du. Ama o tarihte çıkan bir kararla bir gecede %15'e fırladı. Bu bize neyi gösteriyor? Tıpkı maaşlarımızdaki vergi dilimleri gibi pasif gelirlerin vergi kuralları da sabit değil, sürekli değişebilir. O yüzden bu konuları yakından takip etmek gerçekten çok önemli.
Evet, artık resmin bütününü görüyorsunuz. Yıl ortasında maaşınızın neden eridiğini anladınız. Vergi dilimleri denen o kovaların nasıl dolduğunu öğrendiniz. Ve en önemlisi pasif gelirin hem ne kadar büyük bir fırsat olduğunu hem de kendi sorumluluklarıyla geldiğini gördünüz. Kısacası oyunun kuralları artık masada. Peki şimdi siz ne yapacaksınız? Sizin bir sonraki finansal hamleniz ne olacak?